Merhaba sevgili arkadaşlar. Nermince Örgü Modelleri ile bugün sizlere çanta sapı modelleri ile bir seri yaptım. Birinci modeli çekip atıyorum. 6-7 tane bir seri böyle çanta sapı modelleri olacak. Benim de çok sıkıştığım zamanlar olmuştur. Mutlaka çanta sapı modellerinde. Onun için size de çok kolay çanta sapı modeli göstereceğim şimdi. Bir zincir, 2, 3 zincir çekiyorum. Çektiğim zincirin üzerinden bir tane sıkı iğne alıyorum. Bunu şöyle döndürüyorum. Bakın şu köşedeki ilmekten çekiyorum. Bir sıkı iğne oluşturdum yine. Yine döndüm. Şimdi bakın şu ikili oldu. Yine çektim. Döndürdüm. İki tane çektim. Bakın şu ikileri çevirerek güzel şık bir çanta sapı modeli yapıyorum. Çeviriyorum. Devamlı çevirerek istediğim uzunlukta çanta sapımı bitireceğim. Bunu büyük çantalara değil de cep telefonu çantalarına falan çok güzel duruyor. Cep telefonu çantalarında veya küçük clutch çantalarda çok güzel duruyor. Sağlam bir örnek bir de. Bakın. Tekrar dönüyorum. İstediğim boyda yapıyorum. Modelimiz bu. Çok kolay, çok da kullanımlı. Yeni bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.